Yozgat'ta 1-7 Mart deprem haftası kapsamında lise öğrencilerine yönelik deprem ve tahliye tatbikatı düzenlendi.
1-7 Mart deprem haftası nedeniyle bugün tarihi Yozgat Lisemizde 14 sınıfımız, 14 öğretmenimiz, 4 yöneticimiz ve 320 öğrencimiz AFAD'la birlikte deprem tatbikatı gerçekleştirdik. Bu tatbikat gerçeğe uygun yapıldı. Bir öğrencimizi yaralı şekilde ambulansa sevk ettik. Üst katta küçük çaplı bir yangın çıktı. Belediyemizin itfaiye aracı ona müdahale etti. O anında söndürdü. Ben tatbikata katılan bütün öğrencilerime, öğretmenlerime, AFAD ekibimize ve Milli Eğitimimizin MEB AKUP ekibine teşekkür ediyorum.